PTE Listening. Summarize Spoken Text. PTE Listening bölümündeki ilk soru tipi Summarize Spoken Text'tir ve şuna benzer. 60 ila 90 saniye arasında bir ders ya da röportaj duyacaksınız. Bu röportajı ya da dersi dinlerken not tutmalısınız ve daha sonrasında 50 ila 70 kelimelik bir paragraf özeti çıkarmalısınız. İpucu 1. Not defterini kullan. Summarize Spoken Text'te not almak çok önemlidir. Duyduğunuz dersi ya da röportajı not almazsanız daha sonrasında yazıya dökemeyeceksiniz. Onun için dersi dinlerken not almaya gayret edin. Bunu da şu şekilde yapabilirsiniz. Eğer dersi dinlerken güzel bir şekilde not alırsanız daha sonrasında yazıya dökerken hatırlamanız daha kolay olacaktır. Onun için mutlaka not alın. İpucu 2, 50 ila 70 kelime arasında yazmalısın. Summarize Written Text ile Summarize Spoken Text'i karıştıran çok olabiliyor. Bizim şu anda yaptığımız PTE Listening bölümündeki Summarize Spoken Text, yani PTE Listening'in ilk soru tipi. Burada 50 ila 70 kelimelik bir paragraf yazmanız, belki de 3-4 cümlelik diyebiliriz, bir paragraf yazmanız gerekiyor. Bu paragrafı düzenlerken giriş, gelişme, sonuç olarak düzenlerseniz daha akılda kalıcı olur. Pratik vakti, daha fazla soru tipi alıştırması ve özellikle feedbackler için bizimle iletişime geçebilirsin.